Sorumuzda şekil 1'deki ABC üçgeni kesilerek şekil 2'deki gibi yapıştırılmış. Bizden x açısı isteniyor. Şekil 1'e baktığımızda ikizkenar üçgen AH yükseklik, ikizkenar üçgende yükseklik hem açıortay hem de kenarortaydır. O halde bu açılar 20'şer. 90, 20, 110. İç açılar toplamı 180 olacağından buralar 70'er derece. Yani sarı üçgenimizin bakın A köşesi burası 20. B açısı buranın tamamı arkadaşlar 70 derece. Mavi üçgene bakarsak aynı üçgen olduğundan A köşesi 20 dereceydi. A köşesi bakın buradaki A üssü köşesi burası 20. Ve diğer açımız yani C köşesi A'ya gelmiş. Burası da 70 derece olacaktır. Üçgenimizin kenarları değişmeyeceğinden bakın buradaki AB kenarı mavi üçgenin AC kenarı da buradaki AA üssü kenarı yani hipotenüs uzunluğu olduğundan bu durumda şekil 2'deki AB A üssü üçgeni ikizkenar üçgen tepe açısı 90, 20, 70 daha 90 oldu. Tepe açısı 90 ise taban açılarında da 90 kalır. 2'ye bölersek bu açılardan her birisi 45 derecedir. Bakın burası da 45. Aynı şekilde buradaki açımızın ölçüsü de 45. Bu durumda x ile 45'in toplamı 70'e eşit oldu. X buradan 25 derece olur. Cevap B seçeneği. Sorumuzda birbirine eş iki tane ikizkenar üçgen şeklinde şeker vermiş. Bu şekerlerin taban açılarından birisi isteniyor bizden. Tepe açıları 3'er x. İkizkenar üçgen olduğunda taban açılarının ölçüleri bakın bu açılar birbirine eşit olacaktır. Aynı şekilde eş olduğu için bunların da yine taban açıları eşit. Tepe açısı 3x ise taban açılarına toplamda 180 eksi 3x her biri eşit olduğu için 2'ye bölersek bu açılardan her birisi 90 eksi 3x bölü 2 kadardır. Bakın burası 90 eksi 3x bölü 2. Aynı şekilde burası da yine 90 eksi 3x bölü 2 oldu. Aşağıya baktığımızda iki tane diklik olduğunu görüyoruz. Bu iki tane doğru dikse yani toplamları 180 ise geriye kalan iki açının toplamı yani 2x ile karşısındaki açının toplamı 180 olacağından o halde buraya 180 eksi 2x kalır. Buradaki açının bir tam açı olduğunu görüyoruz. Yani 360 derece. Bakın burası bir tam açı. 360 derece. Toplarsak 120 artı 180 eksi 2x artı 90 eksi 3x bölü 2'den 2 tane var. Yani topladığımızda ikisinin toplamı 180 eksi 3x yapacaktır. Toplam 360. Bu durumda 180, 180, 360 gitti. 5x'in 120'ye, x'in de buradan 24'e eşit olduğunu gördük. Taban açılarından her birisi 90 eksi 3x bölü 2'ydi. O halde x gördüğümüz yere 24 yazarsak 90 eksi 36'dan taban açısı 54 derecedir. Cevap B seçeneği.
Şekildeki ABC dik üçgenin B köşesi DE doğrusu boyunca katlanmış. Burada katlanan kısmı tekrar açalım. EC'yi uzattık. AD'den birleştirirsek bunların kesiştiği nokta B noktası. Bu durumda BED ve DEC simetrik eş üçgenler. Kaç çizgimiz simetrik ekseni açıortay. B noktası C ile çakışıyor ise BD DC'ye, BED EC eşit olacaktır. Aynı zamanda burası yükseklik olur. ABC dik üçgen 90, 65, 155 iç açılar toplamı 180 olacağından B açısı 25. Bakın burası 25 ise o halde ikizkenar üçgen olduğundan BDC taban açılar eşit. BD'ye göre bu açımız da yine 25 derece. C açısı 65 olduğundan 65'ten 25 çıkarsak burası 40. ABC bir dik üçgen. Hipotenüs iki eşit parçaya ayrıldı. Yani BE ve EC birbirine eşitse muhteşem üçlü oluşur. Yani AED bunlardan her birisine eşit. Bu durumda AEC ikizkenar üçgen oldu. AE'ye göre taban açımız 65 ise EC'ye göre taban açısı bakın burası da 65'tir. Bu durumda AFC üçgeninde iç açılar toplamı 180 eşitlenirse X 65 ve 40 toplamı 180. Burası bakın 105 yaptı. 180'den 105 çıkarırsak X 75 derece, cevap E seçeneği. ABC ikizkenar üçgeninin AC parçası A noktası etrafında saatin ters yönünde 40 derece döndürülmüş ve şekil 2 oluşmuş. O halde AC'yi çizecek olursak A köşesi etrafında 40 derece döndürülmüştü. Bakın C noktası C üssüne gelmiş. O halde dönme açımız CA ile C üssü A arasıdır. Yani burası 40 derece dönme açısına eşit. Şekil döndüğünde kenarlar değişmeyeceğinden AB, AC. AC'de bakın AC üssü konumuna geldi. Buradaki kenarlarımız birbirine eşit. O halde AC, C üssü ikizkenar üçgen tepe açısı 40 ise taban açıları toplamda 140 2'ye bölersek her biri 70 derecedir. O halde burası 70. Bakın burası da 70. C açısı 120 idi. 70 çıkarırsak buraya 50 kaldı. Yani ikizkenar üçgenimizin taban açısı 50. Taban açıları eşit olduğundan bakın burası da 50. AH'ın dik olduğunu görüyoruz. İkizkenar üçgende tabana çizilen yükseklik hem açıortay hem de kenarortaydır. Yani bakın burası açıortay oldu. O halde 90, 50 ise burası 40. İkisi de içerisinde alan bu açının tamamı yine 40 derece oldu. Şekil 2'deki A açısının bu durumda 120 olduğunu görüyoruz. Şekil 2'ye tekrar bakarsak A, B, C üssü üçgenine bakalım. AB ve AC üssü birbirine eşit. Yani ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgende AK bakın yükseklik. İkizkenar üçgende tabana çizilen yükseklik hem açıortay hem de kenarortaydır. Yani 120 derecesi burayı 60'a 62 eşit parçaya ayırır. O halde bu açının tamamı yani BAK açısı 40 artı x 60'a eşit oldu. X buradan 20 derece. Cevap C seçeneği.